Programımızın bu bölümünde operatör doktor Murat Saylık bizimle birlikte olacak. Geçtiğimiz günlerde biz lazerle ilgili konuşmuştuk ve dedim ki lütfen kataraktla ilgili de konuşalım, akıllı mercekle ilgili. Aslında ben bunu hep böyle katarakt diyorum ama değil.
Evet.
Sadece kataraktı olanlar için değilmiş.
Evet.
Onu dün okudum bir sürü yerden. Şimdi bunları öğreneceğim bugün sizinle birlikte. Hocam nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Operatör Doktor Murat Saylık bizimle birlikte, göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı kendisi. Akıllı mercek konuşacağız. Demin de söylediğim gibi katarakt. Şimdi önce ben size akıllı mercek nedir diye sorayım. Çünkü sonra iki odak, üç odak bir sürü şey var.
Evet.
<laughs>
Şimdi gözümüzün içindeki merceğin eğer gerçek bir katarakt varsa bu merceği alıp yerine suni mercek takıyoruz.
Tamam.
Yıllardan beri yapılan bir operasyon bu. Bu mercek eğer uzağı da yakını da gösteriyorsa, yani hem kataraktan kurtuldum hem uzağı hem yakını göreyim diyorsa hasta, bunlar da bir çeşidi buydu. Sonrasında üçüncü bir odak, yani hem ortayı hem yakını hem uzağı göreyim diye üç odaklı merceklerde çıktı. Tabii multifokal demek yani her yere odak yapan, çoklu fokus yapan, odaklayan bir mercek tabii aslında yok, ismi öyle ama uzağı görüyorsunuz. Yakın gazete, kitap, telefon. Bir de bir bilgisayar mesafesi 50 santim, oradaki range'i görüyorsunuz ama tabii yani normalde de yakın gözlük takıldığı zaman yani belli bir mesafeden net gösterir.
Ama zaten onu kullanıyoruz hocam. Üçünü kullanıyoruz bir hayatta yani. Değil mi?
Hastalar da alışıyor yani, böyle de göremezsiniz, böyle de orada tutmanız lazım. Ama bu işte 2-3 mesafede gösteriyor. Yani bazen hastalar tabii her yere fokus yapan, böyle 20 yaşındaki göz gibi iğneyi ipliğe geçireyim, uçan kuşu göreyim, burayı da burayı da burayı da, öyle bir tabii biyonik göz oluyor. Öyle bir şey yok fakat uzak, orta, yakın gözlükten kurtuluyorsunuz, kataraktan kurtuluyorsunuz. Son derece düzgün bir şekilde hiç gözlüğe ihtiyaç olmadan hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Bu tip merceklere işte akıllı mercek deniyor. Tabii pazarlama ticari ismi bu.
Ha, akıllı mercek, doğru doğru, evet evet.
Yani bir merceğin akıllısı olmaz da işte gösterdiği için her mesafeyi, birkaç mesafeyi akıllı diyoruz biz de.
Ya bence akıllı yani şimdi. <laughs> Yani hem uzağı hem yakını hem bu mesafeyi.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani ben mesela kendi gözüm miyop olduğum için uzağı göremiyorum. Demek ki benden daha akıllılar <laughs> yani aslında baktığımızda.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi şunu soracağım size.
Evet.
Yaşla birlikte herkes bir gün yakını göremeyecek mi ve akıllı merceğe ihtiyaç mı duyacak?
Evet. Şimdi 45 yaşlarından sonra eğer uzağı iyi görüyorsa, hasta miyoplar uzağı göremediği için yakını görür.
Hı hı.
Ama her insan yakın gözlüğe ihtiyaç duymaya başlar. Yavaş yavaş ve her sene artar. Artar. 55-60 yaşına kadar devamlı numarası da büyür. Bu kaçınılmaz bir gerçek.
Peki herkes akıllı mercek taktırabilir mi?
Herkes akıllı mercek taktırabilir. Fakat şu hastanın isteği ve motivasyonu olması lazım. Bir çok gençlerde biz takmıyoruz tabii. Çünkü bu bir gerçek kataraklarda, yani yaşla birlikte katarakt oluşmuş. Kataraktını alırken hastalıktır bu. Hem uzağı hem yakını görsün, hem aynı zamanda da gözlükten kurtulsun. Bu birinci grup. Bir de ikinci grup çoğalmaya başladı. Kozmetik amaçla akıllı mercek takmak. Burada da hastanın mevcut gözlüğü var. Uzak ve yakın gözlüklerinden kurtulayım. Yakını görmüyorum, uzağı da görmüyorum. İşte bari katarak yaşım gelmeden işte yine de 50'li yaşları geçenlerde daha çok tercih ediyoruz. O zaman da işte ömür boyu bir daha katarak operasyonu da olmuyor. O zaman da gözlükten kurtulma operasyonu anlamında yapıyoruz. Ama gençlerde tabii yapmıyoruz bunu. Sonuçta bir katarakt operasyonu genç popülasyonda da çok yüksek numaralar olursa onların merceğini ellemeden miyoplarda özellikle bir göz içi merceği yerleştiriyoruz. Hiç orijinalliğini bozmadan onlar da gözlükten kurtuluyor. Yani lazere uygun değil diyelim hasta.
Evet.
Ama numarası yüksek. Öyle ya, 10 numaraya kadar lazer yapılıyor demiştik miyoplarda.
Doğru, lazer yapıyorum demiştiniz.
Diyelim ki 15 numara. Yaşı da 25 diyelim. İşte ona akıllı mercek değil de göz içi lensi konuyor. Onlar da bu tip operasyonlardan faydalanıyorlar. Akıllı merceğe dönecek olursak hastalarımız belli bir yaş grubundan sonra artık yakın görmek istiyorlar. İşte kozmetik nedenlerle gözlük takmak istemiyorlar. Ve merceği taktırarak işte yemeğini görüyor, telefonunu görüyor, bilgisayarını görüyor. Hastalar rahatlıyorlar.
Çok önemli. Şimdi özellikle bu dönemde bu korona yüzünden biz maske kullanırken bir baktık ki gözlük aslında çok zormuş. Ben güneş gözlüğü bile takamıyorum şu an.
Evet, çok buharlaştı.
Değil mi? Çok buharlaştırıyor. Bir de yani gerçekten böyle sürekli bir sanki nefes alamıyoruz. Hani hem gözlük hem burnunu kapatmak falan ve mesela benim gözüm akmaya başlıyor bir zaman sonra.
<laughs> Evet.
Maskede çok kaldığım zaman ve gözlük taktığımda.
Aynen. Şimdi tabii bu işte plajdasınız, uzak. Şimdi bu sadece yakın değil burada, hani hem uzağı hem yakını bozuk olanlar da var.
Doğru.
Şimdi genellikle yakın gözlükten kurtulmak için yapılıyor deniyor ama hastalar hem uzağı bozuk hem yakını bozuk. Öyleleri de var. Yani hem uzak bir gözlük, sonra yakın öteki gözlük. İkisinden de kurtulmak hastalar için tabii güzel bir motivasyon şey oluyor.
Peki biraz operasyondan bahsedelim mi?
Tabii.
Akıllı merceği <clears throat> takarken kaç saat sürüyor? Gündelik hayata ne zaman girebilirler?
Evet.
Acı ağrı var mı?
Tabii. Operasyon ameliyathane şartlarında yapılıyor. Bir göz bir göz yapılıyor. İki göz birden yapılmıyor. Araya bir hafta falan sokuyoruz.
Tamam.
Çünkü bu bir lazer iki göz birden yapılıyor. O göz dışı bir operasyon.
Hı hı.
Bu göz içi bir operasyon olduğu için bir göz bir göz yapılıyor. Bir 10 dakika içinde bitiyor. Damlayla uyuşturuyoruz. Lokal anestezi. İğne yok, dikiş yok.
O gün biraz dinleniyor, hastanede yatış yok. Ertesi gün gözünü açıyoruz. Hastalar görmeye başlıyor, keyifleri yerine geliyor. Bir hafta sonra da öteki gözü yapıp ikisini birden birlikte takip ediyoruz. İyileşmelerini birlikte takip ediyoruz. Ufak tefek işte şikayetleri vesaireleri varsa üzerinden rötuşlar falan yapıyoruz. Bir, buçuğuncu, ikinci aylarda. İlla ki sonuçta hastaların gözlerindeki numaraları yok etmeye çalışıyoruz.
Başarı nasıl?
Başarı oranı çok yüksek. Çünkü eskiden gözün içine koyacağımız merceğin numaralarını ölçen aletler de çok gelişti. Her sene gelişiyor. Çok ünlü dünya çapında firmaların gözün içine koyacağımız merceğin numarası önemli. Yani orada numarayı tutturmak lazım. Orada tecrübe de lazım. Bir merceğin kalitesi önemli. İyi bir kaliteli mercek olacak. Bir de hastanın, her hastaya her mercek olmaz. Onun işine göre, hayat tarzına göre karşılıklı oturup merceği seçiyoruz. İkincisi de onun en ufacık numara 0,25 0,50 önemli değil ama biraz numara kaldığın zaman bu premium dediğimiz bu kıymetli merceklerde hasta rahatsız oluyor. O kalan numarayla hem uzak hem yakını iyi göremiyor. Onun için mümkün olduğunca numarayı tutturmak lazım. Her ihtimale karşı binde bir yine de şaşarsa biz onun üzerinden, biz aynı zamanda da lazerci olduğumuz için öncesinden de bakıyoruz. Onun gerekirse minik bir lazerle o numarayı kalırsa da onu da düzeltiyoruz.
Peki şimdi hocam aslında akıllı mercek katarakt ameliyatı diye hani hep söyleniyor.
Evet, tabii, tabii.
Şimdi kataraktla ilgili de şöyle bir şey var. Herkesin katarakt olduktan sonra biz mesela ben görüyorum bazen insanların, değil mi? Bayağı perde gibi, gerçekten perde gibi görülüyor dışarıdan.
Tabii.
Peki herkes katarakt olduğunu anlayabilir mi? Ne rahatsızlıkla genelde katarakt kendini gösteriyor?
Evet.
Ve her katarakt da akıllı mercekle sonlanır mı?
Tabii. Şimdi katarakt operasyonundan önce hastalar bize görme bulanıklığıyla geliyor. En önemli kriter bu. Hasta artık eskisi kadar net göremediğini, renkleri iyi ayıramadığını, gözlükle de gözlük camını değiştirse de iyi göremediğini söyleyerek geliyor. Böylece görme kalitesi düşen hastalarda bakıyoruz. Eğer ki gözünün arkasında şimdi bir katarak sonuçta bir perde, engel. Arkasında da bir retina tabakası var. Orasındaki damarlar, sinirler, görme noktası sağlıklıysa, temizse, gözde başka bir rahatsızlık yok ise her hastaya akıllı mercek endikasyonu vardır.
Güzel. Peki özellikle iyileşme süreci anladığım kadarıyla kolay. Yani bir hafta bekliyorsunuz ama sonrasında da başarı da iyi olduğuna göre herkes görebilir.
Evet, evet. Evet, tabii. Evet.
Şimdi kataraktla ilgili şöyle bir şey var. Biz hep şöyle bir tekrarlar.
Hayır. Hayır. Şimdi şöyle, eskiden biz merceği koyduğumuz bir kese var. Orada merceği tartan böyle operasyon esnasında oraya merceği yerleştirdiğimiz bir bölüm var, bir zar var. O zar normalde beyazdır. Herkeste şey, yani şeffaftır. O zamanla bazı hastalarda böyle buzlu cam gibi olur zamanla. Eskiden bu YAG laserlar olmadan önce, yıllar önce İyice beyazlaşırdı. İkinci kere katarakt geldi derdik. Ameliyathanede onu çizerdik, alırdık. Şimdi artık hafif böyle buğulanmaya başlayınca biz onu minik bir lazerle 30 saniyede yok ediyoruz. Bir daha da ömür boyu çıkmıyor. İkinci kere katarak gelme diye bir şey yok.
Peki şimdi bunu aslında geçen lazeri konuşurken konuştuk ama sormamı özellikle istiyor her zaman izleyiciler. Şimdi eskiden gözle ilgili herhangi bir operasyon geçirmiş kişiler, çoğunlukla da lazer için soruyorum bunu ama başka tabii operasyonlar da olabilir gözle ilgili. Akıllı mercek taktırabilirler mi ileride?
Evet.
Bir de özellikle göz tansiyonu olanlar için de bunu sorayım. Bir de o da çok soruluyor.
Evet.
Göz kuruluğu, göz tansiyonu aslında başka rahatsızlıkları.
Evet.
Onlar da akıllı mercek kullanabilirler mi?
Evet.
Ne söylersiniz hocam?
Şimdi şöyle, kontrolsüz göz tansiyonlarında veya göz tansiyonu göze hasar yapmışsa, görme sinirlerini biraz hasarlı eritmişse onlarda akıllı mercek olmaz. Normal monofokal dediğimiz düz mercek takmak hastalar için daha iyi.
Tamam.
İkincisi ise kuru gözde şimdi katarakt varsa eğer, şimdi bu katarakt bir hastalık, operasyon yapmak zorundasınız. Kozmetik olayı söylemiyorum. Bebek bile olsa, bir haftalık da olsa katarak varsa onu operasyon almak zorundasınız. Genç de olsa, travmatik bir darbeye bağlıysa almak zorundasınız. Yaşlanınca da almak zorundasınız. Çünkü körlük sebebi görmez hasta.
Doğru.
Onun için kuruluk ona bir engel değil. Fakat biz bir de çok vahim olmayan böyle hafif kuruluklar var. Onlar da bizim bu tip merceklerde görme kalitesini biraz bozar. Onun için biz kuruluğu hiç sevmeyiz. Multifokal merceklerde özellikle gözü nemlendirmek için suni gözyaşı damlaları, punktum plak dediğimiz minik silikon tıkaçlar, hastayla ilgili uykusu, suyu içmesi, omegadan ve antioksidandan zengin gıdalar, uykusuzluk, bir sürü tavsiyelerle hastanın kuru gözünden kurtarıp hastayı normal bir daha kaliteli bir görüşe şey yapıyoruz. Yani her şey güzel olabilir fakat hasta hiç uyumuyor, az su içiyor, saatlerce ekrana bakıyor. O zaman onun görme kalitesi biraz daha az olur. Kuru göz gerçekten çağımızın hastalığı.
Değil mi?
O devamlı suni gözyaşı damlası kullanmak gerekebilir. Normalde de yani bizim ameliyat kurutmaz.
Tam tersi aslında biz galiba kurutuyoruz. Değil mi?
Evet tabii dikkat etmek lazım.
Gözümüze bunu yapıyoruz. Evet, ben çok göz kuruluğunu da duyuyorum. Şimdi yaş olarak da soracağım size. Şimdi katarakt deyince biz aslında hep ileri yaş hastalığı diye bakıyoruz.
Evet.
Bunun için yaş önemli mi? Yani şöyle hani iyice kötüleşsin sonra mı yapalım yoksa önden mi?
Hayır. Tabii. Şimdi eskiden yapılan bir teknikte, ben de ona yetiştim. İyice sertleşince operasyon kolay oluyordu.
Evet.
Çok yumuşakken o tip bir operasyon yapılamıyordu. Sert kataraktı biz doğurtarak alıyorduk, dikiş atıyorduk. Şimdi tam tersi. Eğer çok sertleşirse biz fakoemülsifikasyon dediğimiz ultrasonik ses dalgalarıyla onu parçalıyoruz. Çok sertleşirse daha çok enerji kullanmak lazım. Ameliyat süresi uzuyor. Operasyondan sonra iyileşme süresi biraz daha uzuyor. Onun için çok sertleşmeden yapmak hem hasta için hem doktor için hem sonuçlar için daha iyi artık.
Evet, aslında o zaman da hani çok geç kalmamak herhalde gerekli. Peki biz kataraktı kendimiz nasıl anlarız?
Evet.
Şimdi ben özellikle dış görünüşü söyledim ama neden rahatsız olup genelde size geliyorlar katarakt için?
Evet. Genellikle görmesi azaldığı için, değil mi?
Hep perde değil mi?
Zaten dışarıdan belli olacak kadar bir katarakt varsa o iyice düşmüştür artık el hareketlerinin ışığa.
Hı hı. Doğru, doğru. O kadar kötü ama biraz flulaşınca da galiba kendimizde katarakt aramak için doğru zaman sanki hocam, değil mi?
Evet, şöyle olması lazım. Hasta kendine teşhis koymasın da rutin senede bir kere göz muayenesine gelsin.
<laughs> Doğru, doğru. Doğru.
Biz ona başlangıç mı, işte kaç sıra görüyor, şu anda biraz başlamış mı, göz tansiyonu, gözün arkasındaki sarı nokta, kuruluk, hep bütün testleri yaptıktan sonra, hastaya gerekli bilgiyi verdikten sonra biz onu çağırır takip ederiz.
Süpersiniz hocam. Şimdi son bir dakikanın içindeyiz. Operatör Doktor Murat Saylık bizimle birlikte. Bu dakikalarda göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı. Son olarak neler söylersiniz? Özellikle akıllı mercek son dönemin çok konuşulan konularından biri.
Evet, şimdi burada tecrübeli bir hekim seçmeleri lazım. Hekimin yaptığı daha önceki operasyonlara, hasta memnuniyetlerine bakmak lazım. Yapılan hastane, konulan mercek, hastayla öncesinde görüşmek, beklentileri gerçekçi hale getirmek, artıları, eksileri hekimiyle çok iyi oturup konuştuktan sonra karar vermelerini tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için. Operatör Doktor Murat Saylık bizimle birlikteydi.
Ben
Bu dakikalarda göz hastalıkları ve sağlığı uzmanı kendisi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.